Benim bu annem 80 yaşında, bu ellerine bir ağrı var parmaklarında.
Maşallah. Allah var etsin. Parmaklarının ucunda mı?
Evet, parmaklarının ucunda.
Her iki parmağında mı?
Yok, sadece sol elinde.
Her iki elinde mi? Ha. Şimdi gece onu uyandıran bir ağrısı oluyor mu elinde?
Gece uyuyor, uyudu, kalkıyor ağrıdan.
Yok. Bak başka bir şey söylüyorum. Gece uyudu, sabah kalktı ağrısı var. Bunu kastetmiyorum. Gece ağrı bunu uyandırıyor mu ağrısını?
Evet, uyandırıyor.
Uyandırıyorsa bir EMG yapacaksınız. EMG. Sinir, EMG not alın.
EMG.
Sinir şeyi bu testi, sinir testi. Sinirlerde bir şey var mı? Sadece sinir testi.
Sinir testi. Evet.
EMG ismi.
Evet.
Sadece el bileğinde sinir sıkışması olanlarda bile bu tür şikayetler olur. Onlar gece ağırsa bunlar gece uyandırmaya başlar.
Evet.
Ağır değilse uyandıktan sonra hisseder. Ama ağır derecedeyse bu parmak uçlarındaki sıkıntılar, özellikle de bu üç parmakta, bu el bileğinde sinir sıkışması var demektir. Bu sinir sıkışmasına yönelik bir tedavi yapılabilir. Ama EMG'de bu gösterir. Der ki senin buradaki uyuşman el bileğindeki sinir sıkışmandan diye orada rapora yazar. Yani doktorun anlayacağı şekilde o raporda belirtilir.
Evet.
İkincisi, bu annemizin tek tarafında olduğu için bu hadise boynundan gelebilir. Ya boyun ya el bileği. Omuzdan gelmez, tamam mı?
Evet.
Ya boyunda,
Parmaklar ama parmaklar ağrıyor.
tamam parmaklar da parmaklara giden sinirlerin kökü boyunda.
Evet.
Ya boynunda bir hadise var, kireçlenme olabilir, fıtık olabilir. Ya da el bileğinde sinir sıkışması vardır.
Evet.
İki tane. Yapacağın şey bu iki hadiseyi ortaya çıkartmak için. Birincisi EMG. EMG sinir testi boyun fıtığından mı kaynaklanıyor onu da ortaya koyabilir.
Evet.
El bileğinden mi kaynaklanıyor onu da ortaya koyabilir. Senin annenin boynundaki sıkışma muhtemelen yaşını göz önüne aldığımızda sinir sıkışmasındandır. Yani buradaki boyundaki kireçlenmelere bağlı sıkıntıdır. Buna bir enjeksiyon yapılmakla o uzun süre idare eder. Ama ne olduğunu anlama açısından bir boyun MR'ı çektirin. Bir de el bile şeyin EMG testi yaptırın. Bunları bana gönderirseniz ben size gidin şurada şu doktor size yardımcı olur diyebilirim.
Evet.
Ama İstanbul'daysanız tabii ki bana gelmenizde fayda var. Ben kendi gözümle görürüm. Size gereken Rize'desiniz.
İstanbul'da değilim, Rize'deyim.
Tamam.
Evet.
Ya bu Rize'yi İstanbul'a taşısak olmaz mı? <laughs> Hep Rize'den arıyor hastalarımı.
Doğrudur. Bak yönetmenim diyor ki hocam diyor her Rizeli'nin diyor İstanbul'da mutlaka bir akrabası vardır. Çıksın gelsin diyor, faydalı olalım diyor.
Evet. Tamam <laughs> oldu, görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Siz bunları yaptırın, bana kargoyla da gönderirseniz ben şey yaparım, yardımcı olmaya çalışırım.
Hocam bir hastamız var hocam. Bağlamak istediğinde şey soruyor. Boynundan hocam sırtına doğru hocam. Çok nadir de olsa beline doğru bir ağrı.
Hı hı.
Ama sinir şeklinde değil, aura şeklinde.
Hı hı.
Ciddi anlamda ağrıyormuş. Bu baş ağrısından hocam bazen hocam hareketsiz kaldığında, mesela incip oturduğunda, arkasını sandalye.
Hı hı. Yaşını biliyor muyuz?
64 67 galiba.
Hı hı. Bay mı bayan mı? Bayan hasta.
Boynundan başlıyor hocam.
Tamam.
Bazen nadiren beline iniyor hocam.
Tamam.
4-5 saat, 6 saat geçiyor. Bazen uyanınca geçmiş oluyor. Bazen gündüz de geçiyor.
Tamam. Şimdi bana bir hastamız yani konuşmak istemiyormuş. Çok heyecanlıymış. Bazı şikayetlerini aktarmış. Boyundan sırtına ve beline doğru vuran bir ağrı var. Baş ağrısı da yapabiliyormuş. Başına da vurabiliyormuş. Baş ağrısıyla başlıyor. Tamam. Bazen hiç baş ağrısı olmadan da başlayabiliyormuş bu ağrılar. Evet, hareketsiz kaldığı zaman genellikle daha sıkıntılı oluyor. Sonradan açılması zorlaşıyor. Burada birkaç hadise söz konusu. Bir tanesi bu hastamızda skolyoz dediğimiz böyle omurilik eğriliği olabilir. Tamam, onun bir filmi var. O filmde çıkar. Yani kemiklerin bir filmi çekilirse skolyoz mu değil mi ortaya çıkabilir. Bir. İkincisi yaşı icabı boynunda, sırtında ikisi birbirini tamamlayan şeyler bunlar. Kireçlenmeleri olabilir. Boyunda kireçlenme fazlaysa baş ağrısı da yapar. Yani boyunda 7 tane omurga var. İkisi, üçü arasından bir sinir çıkıp başa gidiyor. O migrene diye zannediliyor bunların çoğu da. Bu tür baş ağrıları da olabiliyor. Onlara özel bir tedavi yapılıyor. Yani yapılıyor derken biz de yapıyoruz. Yani onlara özel bir tedavi yapıyoruz. Boyun fıtığı bu yaşta o kadar rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Yani kireçlenme, skolyoz daha ön plandadır diye düşünüyorum. En basitinden bulunduğu yerlerde omurganın etrafına, yukarıdan aşağıya omurganın o bölgelere minik minik ozon enjeksiyonlarıyla ağrı kesiciler lokal yapılabilir, rahatlayabilir. Ama bu basit tedbirlerle rahatlamazsa omurilik kanalına yapılacak ozonlu bir enjeksiyon ya da boyunda başa da vuracak kadar şiddetli bir kireçlenme varsa buralara yapılacak radyofrekans yöntemiyle bir ağrı tedavisinden bu hastamız ciddi yarar görür.